Can't you see I'm waiting?
Merhaba herkese. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız gibi daha detaylı bir şekilde Faceit nasıl girilir, anti-cheat nasıl aktif edilir ve diğer Faceit videomda en çok sorulan sorulara ve sorunlara bir göz atalım. Şimdi bu sorunlar arkadaşlar nasıl çözülür onları göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü istatistiklere baktığımda yüzde doksan abone olmayan kullanıcılar izliyor. Abone olmak bedava ve çok kolay bir şey arkadaşlar. Ve video işinize yaradıysa lütfen like atmayı unutmayın. Eğer yine bir sorunuz çıkarsa açıklama kısmında linkini verdiğim Discord kanalına gelerek sorunuzu çözebilirsiniz. Her şekilde yardımcı olurum. Şimdi yavaş yavaş videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar Faceit neden oynamalısınız ondan bahsedeceğim. Serverler yüz yirmi sekiz tick. Yani bu ne anlama geliyor? Rekabetçide altmış dört tick'te oynuyorsunuz. Faceit'te yüz yirmi sekiz tick'te. Yani yüz yirmi sekiz tick olması arkadaşlar daha akıcı ve mermilerin daha sabit bir şekilde gideceği anlamına geliyor. Yani bilmeyenler için söylüyorum. İkincisi arkadaşlar hilesiz maçlar. Yani artık rekabetçi oynanmayacak bir dereceye geldi. Herkes hile. Ama Faceit'te bu sorun yok. Yani hile yok diyecek kadar az. Benim karşıma gelmedi. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş Faceit nasıl girilir, anti-cheat nasıl aktif edilir onlara bakalım. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Şunu büyüteyim. Arama kısmına Faceit yazıyoruz. İlk çıkan sayfaya bak. Şurada faceit nokta com'a tıklıyoruz. Böyle bir sayfa karşılayacak bizi. İlk önce Faceit uygulamasını indirmek istiyorsanız şuradan Down Client'e tıklayarak indirebilirsiniz. Çok kolay bir basit uygulaması var ama ben kullanmıyorum. İsterseniz kullanabilirsiniz. Eğer kullanmak istemiyorsanız şuradan Create Account'a tıklıyoruz. Hesap oluşturmamız lazım arkadaşlar. Hesap nasıl oluşturabiliriz? Birincisi mail üzerinden, ikincisi Facebook üzerinden. En basit mail olduğu için şuraya örneğin Fruger C S yazıyorum. Kayıt ol ve oyna var. Oraya tıklıyorum. Buraya nickname'inizi, adınızı, soyadınızı, bunları doğru şekilde yazarsanız sizin için kolay olacaktır arkadaşlar. Çünkü ilerleyen bir zamanlarda bir sorunuz çıktığında Faceit desteğe yazdığınızda bunları sorabilir. Yani aklınızda kalması için doğru bir şekilde doldurmanızı tavsiye ediyorum. Hesap oluştura tıkladığınızda hesap oluşacaktır ve sonrasında Steam hesabınızı da bağlamayı unutmayın. Zaten soruyor kendisi Steam hesabınızı bağlayın diye. Şimdi ikinci sorunumuz arkadaşlar, Faceit Anti-Cheat yazıyoruz. Bak yine kendi sayfasından şuraya tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çok kolay, in düğmesine tıkladığımda hemen inecektir. Ama bende olduğu için indirmiyorum. Yani şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir de altmış dört bit yazıyor şurada gördüğünüz gibi. Yani Windows işletim sisteminiz otuz iki bit ise anti-cheat'i kullanamazsınız. Yani Faceit oynayamazsınız daha doğrusu.
altmış dört bit olması gerekiyor işletim sisteminizin. Şimdi arkadaşlar Faceit Anti-Cheat'i diyelim ki indirdiniz, kurdunuz ve Faceit Anti-Cheat'e tıkladığınızda size şurada Downloading Updates yazacaktır. Bu bitene kadar bekleyin arkadaşlar. Çünkü bitmesi biraz uzun sürebilir. Sizin bilgisayarınızdan kaynaklı, internetinizden kaynaklı. Bazen uzun sürebiliyor. Bu bittikten sonra bilgisayarınıza bir restart atacaktır. Restart attıktan sonra tekrar tıklayın ve yine bekleyin downloading updates. O bittikten sonra böyle bir şekilde açılacaktır. Açıldıktan sonra email kısmına Faceit hesabınızın mailini, buraya da şifresini yazarak burada remember me yani beni hatırlaya tıklayıp login'e bastığınız girecektir. Şimdi ben göstereyim hemen. Login, bakın. Status online yani aktif edildi şu an. Bir de şunu hatırlatayım arkadaşlar. Aktif etmek için C S G O'yu açmamanız gerekiyor. Yani C S G O'yu sonradan açın. Faceit Anti-Cheat'i aktif ettikten sonra açın. Şimdi arkadaşlar diyelim ki Faceit hesabı oluşturdunuz. Nasıl oyun ekleriz onu göstereceğim. Şuradan oynaya tıklıyoruz. Bakın şurada artı işareti var. Normalde şurada C S G O gözükmeyecek. Artı işaretini tıklıyoruz. Add game. Mesela sizde direkt bu da gözükebilir. Buraya tıklıyoruz. Şuradan oynamak istediğiniz oyunu mesela şurada C S G O'yu seçeceksiniz. Ben de C S G O seçili olduğu için yok. Örneğin P U B G'yi seçeyim. Connect Steam, yani önceden Steam'i bağladınız. Şimdi de oyunu bağlıyorsunuz Steam'inizle. Buraya tıkladığınızda bağlanacaktır. Ama bazı arkadaşlarda şu sorun çıkıyor. Hani bu hesap zaten önceden bağlanılmış gibi. O da neyden kaynaklı arkadaşlar? Belki siz farkında olmadan ya, C S G O hesabınızı başka bir Faceit hesabına bağlamış olabilirsiniz. Yani eskiden. Eğer öyle bir sorunuz varsa şuradaki Contact Faceit Support'a tıklayarak oradaki Faceit desteğe yazabilirsiniz. Sorunuz çözülecektir. Şimdi burayı da geçtik arkadaşlar. Yani bir de şundan bahsedeyim. Bazı arkadaşlar da profil gerekliliklerimizi karşılamıyor diye bir sorun çıkıyor. O da neyden kaynaklı? C S G O hesabınızı yeni satın aldıysanız ya da bedava ise oynamanız için ilk önce seçkin olması gerekiyor. Seçkin bir hesap. İkincisi de en az benim bildiğim kadarıyla yirmi dört saat oynamış olmanız gerekiyor C S G O'yu. Şimdi nasıl oynanır ona bakalım arkadaşlar. Buradan C S G O'ya tıklıyoruz. Bakın beş ve beş var. Bir de premium var. Bu premium paralı üyelikler için, yani burada para vererek aylık yedi dolar mıydı, öyle bir yedi mi sekiz mi öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Şuradan bakalım kaç. Normal aylık yirmi T L, premiumu otuz beş T L'ymiş. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Premiumu yani diyelim ki F P L'e çıkma gibi bir durumunuz varsa satın alın, yoksa yani öyle bir amacınız yoksa almanıza gerek yok. Bedavasını rahatlıkla oynayabilirsiniz. Yani para vermenize gerek yok. Şimdi oynamanız için şuraya diyoruz. Oynaya basıyoruz. Şimdi oynaya basarsam maç arayıcı, bunu göstermeyeceğim. Belki videonun en sonunda nasıl oynanır onu gösterebilirim. Kolay şeyleri gösterdiğimize göre ilk önce en çok sorulan sorulara ve sorunlara bakalım. En çok sorulan sorulardan birisi arkadaşlar, banım olsa da girebiliyor muyum? Yani banınız Overwatch veya V A C ban değil ise, yani takım arkadaşına zarar verme ya da kicklemeden dolayı yarım saat, iki saat veya bir haftalık ban yediyseniz girebilirsiniz rahatlıkla. Eğer V A C bansa kesinlikle ve kesinlikle giremezsiniz. İkinci soru arkadaşlar, kazandığım maç ranka geçiyor mu? Şimdi arkadaşlar Faceit'in kendi rütbe sistemi var. Yani o ne oluyor? Şurada bak gördüğünüz gibi skill level dört yazıyor bende. Yani birden ona kadar level sistemi var yani. Benim şu an levelim dört olmasının sebebi fazla oynamıyorum ve eğlencesine oynuyorum. Hani fazla böyle kasmıyorum. Rekabetçideki rankınızı hiçbir şekilde etkilemez. Bunu hatırlatayım. Üçüncü bir sorunumuz arkadaşlar. Bu da en çok ortaya çıkan sorunlardan birisi. Set controller to disable and reconnect diyor. Bu sorunu çözmem için oyuna girmemiz lazım. Oyunda hemen göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar set controller to display and connect hatasını aldıysa ne yapmamız gerekiyor? İlk önce ayarlara geliyoruz. Şuradan oyun talimatları, yani şurada size Türkçe ise oyun talimatları, bunu hayır yapıyoruz yani bende olduğu gibi. Ondan sonra konsola controller sıfır yazıyoruz. Eğer bu işe yaramadıysa joystick joystick sıfır yazıyoruz. Ondan sonra kesinlikle o hatayı almayacaksınız ve gireceksiniz. Ama dediğim gibi oyun talimatlarını kapatmayı unutmayın. Şimdi hemen diğer sorunumuza geçelim. Şimdi gelelim dördüncü bir sorunumuza. Extra file loaded, yani extra file loaded dediğinden sonra bir tane dosyanın adını söyleyecektir. Onu çözmemiz için de Steam'e giriyoruz. C S G O'nun üzerine gerek sağ tık, özellikler, yerel dosyalar, yerel dosyalara göz at ve C S G O. Şimdi şurada arkadaşlar bende o sorun olmadığı için o dosyada yok. Yani o dosyayı normalde sizde gözükecektir. Yani şu panoramanın altındaydı galiba. Prakies miydi? Prasis miydi? Öyle bir şey var. Onun adını ben şuraya yazarım kenara bir yere. Yani oraya girdik diyelim. Extra file loaded dediğinde bir tane dosyanın adını söyleyecek dedim ya, orada ben örnek veriyorum. Extra file loaded code dedi. O dosyayı siliyoruz arkadaşlar. Sildikten sonra geri geliyoruz. Ondan sonra oyunun dosyalarının bütünlüğünü doğrula. Buna bastığınız zaman sorunuz çözülecektir. Yani gereken şeyleri indirecek, gerekmeyenleri silecek. Ondan sonra rahatlıkla oynayabilirsiniz. Arkadaşlar sorunlarımızı çözdüğümüze göre başka bir sorunuz varsa yorumlarda veya Discord kanalına gelerek sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Video işinize yaradıysa like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.